Rüyada gergedan görmek, hem psikolojik hem de dini açıdan derin anlamlar taşıyan bir rüyadır. Gergedan gücü, dayanıklılığı ve çevrede saygı uyandıran bir varlığı temsil eder. Ancak aynı zamanda kaba ve zorba hareketlere de atıfta bulunur. Bu nedenle rüyada gergedan görmek, rüya sahibinin hayatındaki güçlü bir figüre, zorlayıcı bir duruma ya da kendi içindeki cesarete işaret edebilir. Dini açıdan ise gergedan, Allah'ın kudretini ve insanlara verilen sınavları temsil eden bir semboldür. Psikolojik açıdan, rüyada gergedan görmek, kişinin hayatında etkili, güçlü ve otoriter bir figürle karşılaşacağını ya da böyle bir kişiyle ilişkili durumları temsil eder. Bu figür, bazen bir patron, aile büyüğü ya da çevrede etkili bir kişi olabilir. Rüyada gergedan görmek, rüya sahibinin bu kişiyle olan ilişkisini dengelemek için cesaret ve kararlılık göstermesi gerektiğini işaret eder. Gergedanın fiziksel gücü ve heybeti, rüya sahibinin içinde barındırdığı potansiyel güce de bir gönderme yapabilir. Ancak gergedanın kaba ve sert doğası, çevredeki bazı kişilerin hal ve hareketlerinin rüya sahibini zorladığını ya da baskı altında hissettirdiğini de ifade edebilir. Eğer rüyada gergedandan kaçtığını görmek gibi bir detay varsa bu, kişinin hayatında yüzleşmekten kaçındığı bir sorun ya da otoriter bir figürle olan çatışmayı temsil edebilir. Bu rüya, rüya sahibine korkularıyla yüzleşerek güçlenmesi gerektiğini hatırlatır. Aynı zamanda rüyada gergedan kovaladığını görmek, rüya sahibinin hayatındaki engelleri aşmak için cesur bir adım attığını ya da atması gerektiğini gösterir. Rüyada gergedan görmek, genellikle kişinin hayatındaki büyük değişimlere ya da sınavlara işaret eder. Rüyada gergedan görmek İslami rüya tabirlerinde bazen zorba bir yönetici ya da otoriter bir figür olarak yorumlanır. Rüyada gergedan görmek diyanet açısından, kişinin çevresinde son derece nüfuzlu ve etkili bir kişiyle muhatap olacağını ya da bu kişinin etkisi altında kalacağını ifade eder. Bu rüya, aynı zamanda rüya sahibine sabır, metanet ve Allah'a yönelme gerekliliğini hatırlatır.